Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu Gelir İdaresi Başkanlığı 14 şehirde güvenlik görevlisi alımı yapacak. Bu ilanla ilgili olarak sizlere bilgi vereceğiz. Güvenlik görevlisi alımı 2022 yılı için açıklanmış olan güncel duyuru bilgilerinde Gelir İdaresi Başkanlığı kurumuna 14 şehirde daimi güvenlik alımı yapılacaktır. Haberimizin alt kısmında detaylar mevcut. Güvenlik görevlisi alımı 2022 yılı kapsamında açıklanan resmi güncel duyurular ile birlikte Gelir İdaresi Başkanlığı GİB birimleri içinde istihdam edilmek üzere 14 şehirde yapılacak sözlü sınav esas alınmak suretiyle belirtilen görev yerlerine koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonu için 27 sözleşmeli personel alınacaktır. Burada şartlar belirtilmiş. Güvenlik görevlisi alımı için iş başvurusu yapacak olanların 1.1.2021 tarihi itibariyle 35 yaşını doldurmamış olması, yani 1.1.1987 tarih ve sonraki doğumlular başvurabilecek ve askerlik görevleriyle ilgili olarak ilişkilerinin olmaması gerekiyor. Gelir İdaresi Başkanlığı güvenlik alımı için kişilerin üniversitelerin ön lisans programlarının herhangi birinden mezun olması ve görevlerini yapmalarına engel bir sağlık sorunlarının olmaması gerekiyor. Gelir İdaresi Başkanlığı personel alımı için adayların ÖSYM tarafından 2020 yılında yapılan kamu personeli seçme sınavında KPSS ön lisans katılmış ve KPSS P93 puan türünden en az 70 puan almış olması ve sahtecilik, ihaleye fesat karıştırma gibi suçlar işlememiş olmaları gerekiyor. Kamu güvenlik alımı 2022 için çalışmak isteyenlerin son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olması ve 10.06.2004 tarihli 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun 10. maddesinde yer alan diğer şartları taşıması ve devletin güvenliğine karşı suçlar işlememiş olması gerekiyor. Burada Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yayınlamış olduğu kılavuzla ilgili, başvuru kılavuzuyla ilgili belgeye bir kısmını ekledik haberimizin içine. Bunun üzerine tıkladığınızda şöyle büyük format halinde geliyor. Burada da az önce haberde saydığımız ilan. Şurada da alım yapılan iller var. Görev yeri ve sayısı Ankara 4, Antalya 1, Bayburt 1, Bolu 1, Burdur, Bursa, Denizli, Düzce, Erzurum 1, İstanbul'a 11 kişi alınacak. Kayseri, Mersin, Siirt, Van, buralara da birer kişi alınacak. Şöyle geri dönebiliyorsunuz habere tekrardan.
Şurada da başvuru bilgileri var. Son başvuru tarihi 22 Nisan 2022, 22.04.2022. Sözlü sınav 31 Mayıs'ta başlayacak. 1 Haziran 2022 tarihinde olacak. Ankara'da yapılacak sınav, sözlü sınav. Sözlü sınavda başarılı olan adayların ad ve soyad bilgilerinin yer aldığı listeler başkanlık internet sitesinde. Şurada linki ekledik. Şöyle tıklarsanız Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sitesi bu şekilde açılır. Yayınlanmak suretiyle duyurulacak. Ayrıca adaylar sonuç bilgilerini Kariyer Kapısı platformu üzerinden görüntüleyebilecektir. Adayların sınava girebilmeleri için TC kimlik numarası ve fotoğrafı bulunan Türkiye Cumhuriyeti nüfus cüzdanı ve kimlik kartı, sürücü belgesi veya kullanım süresi dolmamış pasaport belgesinden en az birini yanlarında bulundurmaları gerekiyor. İş başvurusu için şurada link var. Başvuru yapmak için tıklayınız. Şöyle tıklıyorsunuz. Burada Gelir İdaresi Başkanlığı'nın ilanını buluyorsunuz. Şurada Gelir İdaresi Başkanlığı. Gelir İdaresi Başkanlığı Sözleşmeli Koruma ve Güvenlik Görevlisi giriş sınav ilanı. Şurada ilana git diyor. İlana gidiyoruz. Burada da az önce haberimizin içinde özet bir şekilde açıkladığımız, burada biraz daha geniş yer verilmiş. Biz haberimizin içinde biraz daha özet olarak aldık. Buradan da inceleyebilirsiniz. Şurada ilan bilgileri var. Başvuru tarihi, son başvuru tarihi diye. Şurada yine görev yerleri var. Ankara, Antalya diye. Haberimizin içinde bunu belirttik. Başvuru için başvurular 13 Nisan'da başlayacak. O yüzden normalde şurada başvur butonu olur. Ama 13 Nisan'da başvuru başlayacağı için şu an başvuru butonu yok. Şurada olması gerekiyor. 13 Nisan günü sabah veya gece, büyük ihtimal sabah 10 gibi aktif olur şurası. Şurada da yine haberimizin içinde belirttiğimiz bilgiler burada da mevcut. Şu şekilde. Bunları da inceleyebilirsiniz. Oraya ulaşmak için şurada başvuru yapmak için tıklayınız kısmından. Buradan da Gelir İdaresi Başkanlığı'nın ilanını bulup, koruma güvenlik ilanını bulup oradan gerekli işlemleri yapıyorsunuz. Örneğin şu Ticaret Bakanlığı'na bakalım başvuru butonunu göstermek için. Bakın şurada normalde başvuru olur. 13 Nisan'da başvuru butonu açılır.
Bu şekilde. Haberle ilgili detaylar bu şekilde. Ayrıca biz Kamu Personel Alımı Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde devlet kurumlarının yayınlamış olduğu iş ilanlarını, personel alım ilanlarını, güvenlik, şoför, memur, işçi gibi ilanları günlük ve güncel olarak sitemizde yayınlıyoruz. Kamu Personeli Alımı Net internet sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi her gün ziyaret ederseniz, takip ederseniz devlet kurumlarının, kamu kurumlarının yayınlamış olduğu bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir ve detaylı bilgiler öğrenebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza abone olduğunuz takdirde, bildirimleri açtığınız takdirde, takipte kaldığınız takdirde bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz ve detayları öğrenebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki haberimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.